Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün Pamuk'la beraber sizin karşınızdayız. Yaklaşık bir aydır sizden sakladığım, daha doğrusu size söylemediğim bir şey vardı. Bugün onun açıklamasını yapacağım. Daha sonrasında da sizi çok eğlenceli bir videoyla baş başa bırakacağım. Tabii Pamuk ee, sizle beraber durmayı kabul ederse. Bunu zor zapt ediyorum çünkü. Yaklaşık bir aydır e, karakolda bir insanın peşindeyim. Kendisi Pamuk gitsin. Çok tüy öttü beni işte. Bu hayvan böyle. Bunu temizleyeceğim şimdi. Bir iki güne sahiplendireceğim onu da. Çünkü benim sorumluluğum ona yetmiyor. Şu an ayaklarıma sürülüyor. Ee, kendisi diğer yorum yapanlardan ziyade hakaret etti, küfür etti. O etmiş olduğu yorumu da bu videonun ortasına bir yere sabitleyeceğim. Yorumunu göreceksiniz. Yani bayağı bir hakaret etti. Kendisini araştırıyordum karakolda. Sonunda bulduk. Siber suçlarla beraber kim olduğunu bulduk. Zaten e, benim her şeyimi biliyor. Bu yakından biriymiş. Köyümü bile biliyor. Hadi benim Trabzonlu olduğumu, Trabzon'da yaşadığımı, şehir merkezinde yaşadığımı biliyorsun. E, köyümü nereden biliyorsun? Her şeyi oraya yazmış. Çok affedersiniz. Anneni diyor al da diyor. Çömlekçiye mi al git dedi. Çömlekçi mi? Yavaş. Ee, yani çömlekçi lafını kullandı orada. Anneni oraya götür diye. Zaten e, göstereceğim size yorumunu. Burada çömlekçi denilen yer hayat kadınlarının pazarlandığı bir yerdir. Kendisi artık çok mu gitti oraya? Oranın ticaretini çok mu yaptı bilmiyorum. Ama biliyor yani orada bir pazarlama faaliyetinin olduğunu. Kendisine yüz bin liralık bir tazminat davası açtım. Buradan da şunu bildirmek istiyorum. Benim kimsenin e, parasında gözüm yok. Çok şükür. E, bu yüz bin lirayı kazandığım takdirde ihtiyaç sahibi on kişiye vereceğim. Yani onar bin lira. Bunların ben isterim ki e, benim takipçim olsun. Kendi takipçilerimden birine gitsin. Ama eğer ihtiyaç sahibi değilseler onlara da gitmesini istemem. E, cidden ihtiyaç sahibi birine gitsin istiyorum. Ya bu saatten sonra böyle. Hani eleştiri olur dedik. Efendime söyleyeyim.
Hani kötü söz yazabilirsin ama hakaret bu hakaretin de önüne geçmiş. Bildiğin küfür etmiş yani. E söylemiş olduğum gibi on kişiye yüz bin liralık bir dava açtım. on kişiye bunu bölüştüreceğim. Benim kimsenin parasında gözüm yok çok şükür. Ben kendimi idare edebiliyorum. Çok şükür ailem benim yoklukta değil. Biz bu YouTube'u da zaten para için açmadık. O ki böyle bir gelir var. Ha, YouTube'un maaşı benim. Böyle abanakların tazminatı da ihtiyaç sahiplerinin olsun. Bunu söylemek istedim size. Bir aydır bunun peşindeydim. Sonunda buldum. Bugün karakoldaydım. Daha sonrasında e, kardeşimle beraber Ercan kardeşimi yakaladım. Size söz verdiğim o videoyu çektim. Şimdi bu konuşmadan sonra sizi o videoyu aktarıyorum. Umarım beğenirsiniz. Bu arada sizden şunu istiyorum. Ee, tekrar bu patavatsızlara, bu terbiyesizlere gücümüzü göstermek adına, hani bir ara istemiştim ya sizden bin tane yorum. Herkes atabildiği kadar yorum atsın. Bunu şu an cidden içimden istiyorum. İnşallah o bin tane yorumu bu akşam yakalarız. Ha beğeni de bin olsa, geçen zorlamıştık, bin beğeni olmuştu ama tabii ki de bunu benim sevenlerimden istiyorum. Başka e, dışarıdan gelip de hani belki bizi tanımayanlar olur ama onlar da atarsa sevinirim. Herkesten böyle on tane, yirmi tane kişi başı yorum atsanız bin tane yorum eder. Herkesten bin tane yorum istiyorum. Sırf şu annemin mutluluğu adına o küfürlerden sonra hem o izleyecek olduğunuz video ilaç gibi gelir size. Hem de biz de gözümüz şenlenmiş olur. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Sini üstünde sini, önce ben sevdim seni, önce ben sevdim. Sini üstünde sini, önce ben sevdim seni, önce. Bir elime bin altında verseler vermem seni. Bir elime bin altında verseler vermem seni.
Haydi varı gidelim de biz bile duracağız. Kötü anan huyu da nasıl kandıracağız, nasıl kandır? Kötü annenin huyu da nasıl kandıracağız, nasıl kandıracağız? Kemençemin üstüne de var vurgusu vurgusu, var vurgusu. Kemençemin üstüne de var vurgusu vurgusu, var vurgusu. Kaçı da gelemedi de babasından korkusu. Kimse Kimseye muhtaç etmem de ben bakarım sevdama. Bırak nazı gururu da katıl benim dünyama, katıl benim. Bırak nazı gururu da katıl benim dünyama, katıl benim dünyama. Bugün gördüğüm yarimi de üstünde vardı, kazak üstünde vardı. Bugün gördüğüm sevdamı da üstünde vardı, kazak üstünde vardı. Varmış kaderimizde de sevip sevip ayrılmak. Varmış kaderimizde de sevip sevip ayrılmak. Kemençemin üstüne de parmak vururum parmak. Kemençemin üstüne de parmak vururum parmak. Seni sevdiğim kadar da ne bal yedim ne kaymak, ne bal yedim. Seni sevdiğim kadar da ne bal yedim ne kaymak, ne bal yedim ne.
Çeşmenin çanağından su içtim kana kana, su içtim kana kana. Çeşmenin çanağından su içtim kana kana, su içtim kana kana. Anan baban ben miyim yana sana yan. Anan baban ben miyim yana sana yana. Haydi varı gidelim yüksek tepeciklere, haydi varı gidelim yüksek tepeciklere. Yari benzetiyorum açan çiçekçiklere, yari benzetiyorum açan çiçekçiklere. Ah Fransa Fransa dağlarına kar yağsa, ah Fransa Fransa dağlarına kar yağsa, ben alacağım onu sözlerinde durur, ben alacağım onu sözlerinde durursa. Ben kemençe çalamam iki tane telirden, ben kemençe çalamam iki tane telirden. Benim tuttuğum sevda konuşamaz eliyle, benim tuttuğum sevda konuşamaz eliyle. Ağaçları kurdular bir yamanın beline, ağaçları kurdular bir yamanın beline. Gülüp de bakma bana ne var benim elim, gülüp de bakma bana ne var benim elimde. Ağaçların son köyü Sinice'dir Sinice, ağaçların son köyü Sinice'dir Sinice. Seni alıp kaçardım tanımıyım iyice, seni alıp kaçardım tanımıyım iyice.
Gece gezerim geceye tüfeğim be derece. Gece gezerim geceye tüfeğim de derece. Uyuyum uyanıyım aklımdasın her gece. Uyuyum uyanıyım aklımdasın her gece. Kemençemin üstüne var telleri telleri. Bizi ayakta tutan bak bunun kaydeleri. Bizi ayakta tutan kemençe kaydeleri. Ahırdan yeni çıktı etekleri kermelli. Ahırdan yeni çıkmış etekleri kermelli. Ben onunla kavuşmadan ölünecek besbelli. Ben onunla kavuşmadan ölünecek besbelli. Akşam oldu oturdum okulun kapısında. Akşam oldu oturdum okulun kapısında. Aradım bulamadım sevdamın yapısında. Aradım bulamadım sevdamın yapısında. Kemençemin üstüne var vurgusu vurgusu. Kemençemin üstüne var vurgusu.
Kemençemin üstüne yay işlesin işlesin. Kemençemin üstüne yay işlesin işlesin. O kırmızı yana ha bu uşak dişlesin. Ha bu kırmızı yana ha bu uşak dişlesin. Benim suçum vardı keserdin yollarımı. Benim suçum vardı keserdin yollarını. Sen de gördüğün yerde açardın kollarını. Açardın kollarını gelirdin güle güle. Bir kere gezemedik tutuşup da el ele. Bir kere gezemedik tutuşup da el ele. Bir kere gezemedik tutuşup da el ele. Kemençemin telleri bağırsaktır bağırsak. Kemençemin telleri bağırsaktır bağırsak. Acay yar işitir mi ha buradan çağırsak. Acay yar işitir mi ha buradan çağırsak. Haydi varı gidelim bahçeye çiçekliye. Haydi varı gidelim bahçeye çiçekliye. Vuruldum ölüyorum çemberi çiçekliye. Vuruldum ölüyorum çemberi çiçekliye.